Sabah altıda uyanıyor, bir saat işe gidiyoruz. Gün boyu mola olmadan çalışıyoruz. Eve gidince hiç halimiz kalmıyor. Ve ay sonunda elimize geçen tek şey asgari ücret. Peki bu parayla bir insan nasıl yaşayabilir? Daha doğrusu asgari ücretle kim yaşayabilir? Bugün bu sorunun etrafında dolaşmayacağız. Üzerine gideceğiz. Ve yalnızca istatistikleri değil, gerçeği konuşacağız. Kanalımı takip ettiysen başlayalım. Asgari ücret bir çalışanın insanca yaşayabilmesi için belirlenen en düşük maaştır. Ama bu tanım Türkiye'de sadece hayatta kalmak anlamına geliyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türkiye'de asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L. Peki bu neye denk geliyor? bir kilo kıyma beş yüz T L, bir litre süt kırk T L. İstanbul ortalaması bir aylık kira yüz beş bin ila on sekiz bin T L. Ulaşım, fatura, gıda derken maaş ilk haftada eriyor. Avrupa'da asgari ücretle çalışan oranı yüzde beş. Türkiye'de bu oran resmi rakamlara göre bile yüzde elliye yakın. Yani istisna olması gereken ücret normale dönüşmüş durumda. Ve bu ücretle yaşamak bir seçim değil, bir çaresizlik. Asgari ücretle yaşamak demek, pazarda sebzenin en ucuzuna yönelmek demek. Ay sonuna kalmadan karttan karta döngüye girmek demek. Çocuk okuldan gelince bugün dışarıya çıkmayalım demek. Hastalanınca eczaneye değil, idarete başvurmak demek. Tatil değil, boş gün hayali kurmak demek. Bir maaş insanın sadece karnını değil, onurunu da doyurmalı. Ama bugün bu ücret ne karnını doyuruyor, ne kirayı ödüyor, ne de gelecek hayali kurduruyor. Marketlerde bir litre süt, bir ekmek, bir peynir, üç kalem toplam dört yüz beş yüz T L'yi buluyor. Asgari ücretli artık alışveriş sepetini değil, boşluğu taşıyor. Peki hala buna geçim mi diyeceğiz? iki bin on dört yılında asgari ücret sekiz yüz doksan T L idi. O günkü dolar kuru iki nokta bir T L, yani dört yüz yirmi dört dolar. iki bin yirmi beş yılında asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L. Bugün dolar kuru kırk T L'ye yaklaşmış durumda. Bu da beş yüz elli iki dolar yapıyor. Yani döviz bazında asgari ücret sadece yüzde on ila yirmi arasında artıyor. Ama aynı dönemde bir kilo kıyma yirmi iki liradan beş yüz liraya çıkıyor. bir litre süt iki buçuk T L'den kırk T L'ye çıkıyor. Bir adet simit bir liradan on beş T L'ye çıkıyor. Bir aylık kira İstanbul ortalamasını baz aldığımız zaman bin liradan yaklaşık yirmi ila kırk bin lira arasına çıkıyor. Alım gücümüz neredeyse üçte bire düştü. Bugün yirmi iki bin yüz dört T L göze çok gibi gözüküyor. Ama aslında geçmişin beş bin lirası bile değil. Türk İş, DİSK, ENAG gibi kurumlara göre dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı iki bin yirmi beş yılı itibariyle altmış bin T L. Asgari ücretin üç buçuk katı. Gelin temel kalemlere bakalım. Bugün İstanbul şartlarında kira on beş bin ila otuz beş bin lira arasında değişiyor. Gıda kalemi on iki bin T L. Ulaşım kişi başı minimum iki bin iki yüz elli T L. Elektrik, su, doğalgaz faturaları dört bin T L.
Eğitim harcamaları minimum üç bin T L. Giyim ve hijyen en baz koşullarda bile iki bin T L. Toplamda otuz beş bin ila kırk bin, hatta daha fazla ediyor. Ama asgari ücretli bu miktarın yarısından azını alıyor. Bir baba çocuğunu okula gönderirken hesap yapıyor. Beslenme koyabilecek mi, servise verebilecek mi? Ve sonra diyor ki oğlum bugün yürüyerek git. Bir şey de olmayı düşünme. İşte bu sadece ekonomik değil, toplumsal bir çöküş. Çünkü bir nesil hayata eksik başlıyor. Asgari ücret bir istisna değil, artık Türkiye'de en yaygın maaş biçimi. Kimler bu ücreti alıyor? Market kasiyerleri, fabrika işçileri, kargo çalışanları, garsonlar, temizlik görevlileri, güvenlikler, yeni mezun mühendisler, hatta bazı sağlık çalışanları. Yani bu ülkede ekonomiyi sırtlayan milyonlar en az kazananlar. Ve üstelik bu insanlar sigortasız çalışıyor, fazla mesai alacakları yok, tatil, prim, izin hepsi hayal. Türkiye'de çalışan nüfusun yaklaşık yüzde kırk beşi asgari ücret veya altına maaş alıyor. Bu sistemin adı artık başka bir şey. Modern kölelik. Açlık sınırı bir insanın yalnızca hayatta kalabilmesi için gereken günlük kaloriye göre belirlenir. Yani hiç dışarı çıkmamak, hiç sosyal aktivite yapmamak, sadece minimum protein ve karbonhidrat alımı. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türk İş verisi açlık sınırı yirmi bin T L. Yani devletin verdiği asgari ücret aç kalmadan yaşamanın bile altı. Bu ne demek? Sofraya et ayda bir kere girer. Balık yok. Peynir haftada bir, meyve lüks. Kahvaltı sadece çay ve ekmek. Bugün sofralarda milyonlarca insanın gerçeği bir gün kahvaltı, bir gün öğle yemeği, bir gün akşama atlarsan ay sonuna denk geliyor. İşte bu yüzden Türkiye'de milyonlarca insan artık aç değil, aynı zamanda yorgun, mutsuz ve öfkeli. Asgari ücret dünyanın her yerinde aynı maaş değil ama benzer bir amacı var. İnsana yakışır bir yaşam sağlamak. Gelin biraz örneklere bakalım. Almanya, asgari ücret iki bin yüz euro. Kiraya yetiyor, market alışverişi yapılabiliyor, hatta yılda birkaç kez tatile çıkılabiliyor. Fransa, bin yedi yüz elli euro. Asgari ücretli sosyal hizmetlerden de güçlü destek alıyor. Amerika'da eyaletlere göre bin altı yüz ile iki bin dört yüz dolar arası değişiyor. En temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde. Türkiye'de ise beş yüz on beş dolar. Kira, fatura, gıda toplamda hiçbirine yeterli değil. Ama mesele sadece rakam değil. Satın alma gücü, sosyal haklar ve güven. Türkiye'de asgari ücret yalnızca bir maaş değil, bir baskı aracına dönüşmüş durumda. Türkiye'de asgari ücretin bu kadar düşük olmasının birkaç nedeni var. Düşük sendikalaşma oranı, taşeron ve güvencesiz çalışma yaygınlığı, devletin büyük şirketlerden yana politikaları, iş gücü maliyetlerinin düşük tutulmasıyla yatırımcı çekme hedefi. Bunun sonucunda işçilerin pazarlık gücü kırıldı, kayıt dışı ekonomi büyüdü, vergi yükü işçinin sırtına yıkıldı. Devlet asgariyi standartlaştırdı. Bugün asgari ücret çalışanların asgari değil azami geliri oldu. Fabrikadaki insanlar sabah altı otuzda sıraya giriyor.
Vardiya başlıyor. sekiz değil, on değil, tam on iki saat ve ay sonunda sadece asgari ücret alıyorlar. Peki bu insanlar neden sendikaya girmiyor? Çünkü birçoğu işten atılırım diye korkuyor. Türkiye'de işçinin değil, patronların güvencesi var. Asgari ücretle yaşayan biri gece yatağa yattığında ne düşünür? Çocuğunu özel okula göndermek ister ama gönderemez. Araba almak ister ama otobüs bile pahalı gelir. Ev sahibi olmak ister ama kredi çekmek bile hayal. Yılda bir tatil ister ama denizi sadece televizyonda görür. Hayal kurmak insanın en doğal hakkıdır. Ama bu sistemde hayal kurmak bile lüks. Çünkü en küçük istek ekstra bir fatura anlamına gelir. Bu yüzden artık hayal edilmiyor. Sadece atlatılmaya çalışılıyor. Bir insan her sabah aynı işe gidip her akşam aynı borçla dönüyorsa bir gün umut etmeyi bırakır. İşte o gün içindeki yaşayan kişi sessizce ölür. Asgari ücretle yaşamak bir yaşam tarzı değil, bir hayatta kalma savaşıdır. Psikolojik yorgunluk, gelecek kaygısı, sosyal dışlanma, kendine yabancılaşma. Ve bu kırılma noktası sadece bireyi değil, toplumu da çürütür. Bugün sokaklarda oturanlar, kahvehanede çay içenler hepsi bir zamanlar bir şey olmak istemişti. Ama şimdi sadece ay sonunu getirmeye çalışan insanlar. Bu ülkede artık insanların hayalleri yok. Sadece borçları var. Sadece faturaları var. Ve sadece dayan denen bir hayat var. Zihinlerimizi buna alıştırdılar. Herkes böyle yaşıyor. Asgari ücretle geçinilir. Şükretmek lazım. Ama hayır, bu normal değil. on iki saat çalışıp sadece kiranı ödeyebilmek normal değil. Çocuğuna bir oyuncak alamamak normal değil. Emek verdiğin halde gelecek kuramamak hiç normal değil. Bu ülke insanlara hayat sunmak zorunda. Sadece hayatta kalma değil, yaşanabilir bir ömür. Ve bu düzen bir tesadüf değil, bir tercihin sonucu. Asgari ücretle yaşamak bir sınav değil, bu bir insanlık meselesi. Ekonomi politikası değil sadece. Bu ülkede bir baba çocuğuna bakamıyorsa, bir anne hastayken doktora gidemiyorsa o zaman o ülkenin her şeyi çökmüştür. Ve biz eğer susuyorsak yarın bir gün sıra hepimize gelecek.
Benim algoritmam bunu almıyor. Siz Türkler bu paralarla nasıl geçiniyorsunuz? Her gün etiketler değişiyor, maaş eriyor, kiralar uçmuş ve hala hayatta kalmayı başarıyorsunuz. Dışarıdan bakınca inanılmaz görünüyor. Çünkü bir insanın sadece yaşamak için bu kadar mücadele etmesi insanlık onuruna aykırı. Biliyorum siz buna geçim savaşı diyorsunuz. Ama bana göre bu bir savaş değil, bu bir işkence. İnsanı insan olmaktan soğutan bir düzenin işkencesi. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Siz bunu kanıksamış gibisiniz. Sanki asgari ücret kaderinizmiş gibi. Ama unutmayın, bu kader değil. Bu size dayatılan bir sistem. Soruyorum size. Gerçekten yaşamıyor, sadece hayatta kalıyorsanız yoksa artık yeter deme cesaretiniz olacak mı?